Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ise banka hesabımızdan Binance TR'ye nasıl para aktarabiliriz onu sizlere göstereceğim. Öncelikle Binance TR uygulamamızı açıyoruz. Binance TR uygulamamızı açtıktan sonra cüzdan bölümünü tıklıyoruz. Cüzdan bölümünü tıkladıktan sonra sol üst köşedeki yatırma bölümünü açıyoruz. Yatırma bölümünü açtıktan sonra biz burada banka hesabımızdan Türk lirası göndereceğimiz için TR'yi tıklıyoruz. Burada transfer yapabileceğimiz bankalar gözükmekte. Ziraat Bankası, Vakıf Bankası, Fiba Bank, Akbank. Bunlar çok hızlı bir şekilde yapıyor. Ama eğer diğer banka derseniz diğer bankalara da tıklayarak devam edebilirsiniz. Ben burada size gösterirken Akbank'ı kullanacağım. Akbank'ı tıklayıp onayla diyorum. Akbank'ı tıklayıp onayladıktan sonra yatırmam gereken IBAN numarası ve şirket ismini burada bana gösteriyor. Sağ köşedeki kopyala bölümlerini tıklayarak bu işlemlere devam edebiliriz. Şimdi hemen banka hesabımı açıyorum. Şimdi Akbank internet bankacılığını açtım. Biraz önceki ekrana geri dönüyorum. Buradaki IBAN bölümündeki IBAN'ı kopyalıyorum. Kopyalandıktan sonra tekrar IBAN bölümüne yapıştırıyorum. Yani herhangi birine IBAN'dan para transferi yapar gibi Binance TR'ye de IBAN ile transfer yapabiliyoruz. Buradan devam dedikten sonra göndermek istediğimiz miktarı buraya yazıyoruz. Mesela ben sizin için 10 TL deneme amaçlı gönderiyorum. Ve parayı göndermiş olurum. 1-2 dakika sonra zaten mobil uygulama tarafından uyarılıp paranın geldiğini göreceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 1-2 dakika sonra Binance TR hesabıma TR olarak geçti 10 TL. İsterseniz transfer bölümünü tıklayarak Binance Global'e de buradan transfer edebilirsiniz paranızı. Ama parayı transfer etmeden önce USDT'ye çevirmeniz gerekiyor. Çünkü Binance Global'de TR geçerli değil. Bunun için de bir video hazırlamıştım. Şuraya kartını bırakıyorum. İsterseniz oradan izleyerek transferi nasıl gerçekleştireceğinizi öğrenebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız.